Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanlık alanda doğada topladığımız defne meyvesi. Defne meyvesi veya tohumu arkadaşlar zeytine benzer, biraz daha küçük, nohut büyüklüğünde ve siyah parlak renkli. Eylül ayından itibaren defne ağaçlarında oluşmaya başlıyor. Hem yaprakları hem de tohumu şifalı olan defne yaprağından mümkün olduğunca fazla istifade etmeye çalışıyoruz. Tohum yeni dönem çıktığı için değerli arkadaşlar bolca topladık. Ve bu videomuzda da tekrar sizlere bu e, bitkinin tohum meyvesinin faydalarından ve özellikle çok sorulan sorulardan biri olan kullanım alanı nasıl kullanılacağıyla ilgili kısa bilgiler vermek istiyoruz. Arkadaşlar defne tohumu e, çok şifalı bir özellik gösteriyor. En önemli özelliği ağrı kesici, iltihap kurutucu, özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmesinde oldukça etkilidir. Aynı zamanda güçlü bir ağrı kesici, e, özellikle e, ilaç gibi suyla yutulduğunda vücutta ulaşabilecek ağrıları çok hızlı bir şekilde dindirdiği, vücutta birikmiş toksinleri hızlıca atabilme özelliğine sahip. Aynı zamanda hormonal dengeyi düzenliyor ki bu çok önemli değerli arkadaşlar. Vücut sistemimizin hormonal dengesini düzenliyor. Solunum yolları ile ilgili hastalıklarda, sıkıntılarda fayda sağlıyor. Ee, yine kulak iltihabı ağrısına oldukça iyidir. Ee, ve birçok daha e, sayamayacağımız faydaları var arkadaşlar. Ama en önemli faydası ağrı kesici özelliği. Defne tohumunu nasıl kullanabiliriz? Bizim önereceğimiz ağrı kesici özelliğinden faydalanmak için günde iki adet defne yaprağı değerli arkadaşlar bu şekilde ilaç gibi suyla yutulması farklı zamanlarda sabah veya akşam olabilir. Bunun haricinde bu öğütülerek toz haline getirildikten sonra kaynar suda bekletilmek suretiyle şifalı çayı yapılabilir. Ayrıca kar, e, çiğ çerez gibi yenilebilir. Biraz acı, e, aroması ağır, e, o, buna dayanabilecekler bunu çiğneyerek e, yutabilir. E, yine toz haline getirildikten sonra arkadaşlar balla veya yoğurtla karıştırılarak tüketilebilir. Bu şekilde defne tohumunu e, farklı yöntemlerle tüketebiliriz. E, ama en yaygın olanı dediğimiz gibi ilaç gibi, e, hap şekli gibi yutulması bol suyla e, böyle bir fayda sağlar. Değerli arkadaşlar yine sorulan bir diğer soru da zayıflama e, etkisi olup olmadığı. E, düzenli olarak kullanıldığında hem ağrı kesici özelliği e, devreye giriyor hem de sindirim sistemiyle alakalı düzenlemelerden dolayı özellikle e, toksik maddeleri ve ödemi arttırdığı için defne tohumu zayıflamaya da yardımcı olduğu biliniyor. Çay yapılarak da bu özelliklerinden faydalanır.
Her yönüyle şifalı defne tohumunun arkadaşlar bazı şifalı özellikleri ve yine nasıl kullanılacağı, kullanım şekliyle ilgili kısa bilgi vermeye çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.